Bir kıssa bin hisse anlayabilene diyelim inşallah. İbrahim Ethem Hazretleri tacı tarhı terk ediyor. Seneler sonra kendi yaptırdığı camide yatsı namazını kılıyor. Dışarıda kar var. Hava da çok soğuk. Şurada kıvrılayım da sabah olunca giderim diye düşünüyor. Caminin bekçisi geliyor o anda. Bekçi burada diyor, ne yapıyorsun? İbrahim Ethem Hazretleri de diyor ki, müsaade et şurada yatayım. Sabah namazından sonra gideceğim zaten diyor. Bekçi bacağından onu tutuyor ve İbrahim Ethem senin gibi çulsuzlar için yaptırmadı bu camiyi diyor. Ve bacağından sürükleye sürükleye kafasını merdivenlere vura vura atıyor onu dışarıya. İbrahim Ethem ben bu camiyi yaptırdım diyemiyor, kibir olur diye. Çaresiz şehre gidiyor. Her taraf kapalı. Sadece bir açık, bir ekmek fırını yer var. Kapıyı çalıyor ve sabaha kadar oturma müsaadesi istiyor. Orada çalışan işçi geç otur diyor. Aradan 1-2 saat geçiyor. Sabah ezanı okunmaya başlıyor. Okunduktan sonra işçi dönüyor. Hoş geldiniz. Nereden gelip nereye gidiyorsunuz diyor. İbrahim Ethem Hazretleri de ben 2 saattir burada oturuyorum. Şimdi mi diyor aklına geldi beni sormak. Fırıncı şöyle bir cevap veriyor. Ben bu fırında işçiyim. 2 çocuğum var, 2 de yetime bakıyorum. Ben onlara şimdiye kadar haram lokma yedirmedim. Senin geldiğin vakit benim mesai saatimin dahilindeydi. Ezan okundu, mesaim bitti, seninle istediğim kadar konuşabiliriz. Şimdi kazancıma haram karışmaz diyor. İbrahim Ethem Hazretleri ona bakıp sen ne güzel adammışsın. Sen Allah'tan bir şey isteyip de olmadığı hiç vaki oldu mu diye soruyor İbrahim Ethem Hazretleri. Adam diyor ki ben Allah'tan ne istediysem verdi. Fakat Allah'tan bir şey istedim, onu bana vermedi. Allah'a yalvardım, bana İbrahim Ethem Hazretlerini gönder diye, bana onu göndermedi, göstermedi diyor. İbrahim Ethem Hazretleri diyor ki o öyle bir Allah ki diyor. İbrahim Ethem Hazretleri, İbrahim Ethem'in bacağından sürükleye sürükleye, kafasına vura vura getirir sana gösterir. Sen yeter ki diyor yürekten iste. Sevenin sevdiğinden istediği tek şey nedir? Duadır. Aynı bedenleri bir muhabbetle birleştirendir dua. Çaresizken sığındığımız tek limandır dua. Kulun Rabbi ile teke tekte buluştuğu andır dua. Yoksulun ekmek kapısı, dertlinin dermanıdır dua.
Rabbim fırıncının duası gibi ihlasla dua yapabilmemizi nasip etsin. Dualarda buluşalım ve her şey hayır olsun inşallah. Kötü duygular ömrü yıpratır. Güzel duygular sevgi yaratır. Kötü insanlar kapı kapatır, iyi insanlar ne yapar? Kendisini aratır. Rabbim şu kısa hayatımızda iyi insanlarla olmayı nasip etsin. İyiler ile karşılaştırsın. Bu kıssadan hisse alanlardan eylesin inşallah. Allah hepinizden razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin.